Israrla geliyor arkanda. Ben kulübeye iniyorum.
Çatıya. Tamam.
Bunlar da geliyor kulübeye. İn oğlum buraya. İnmedi. Buraya indiler. Buraya. Gördün zaten. Ben pompalı oyuncusuymuşum. Lootlayayım, hemen geliyorum sana. Sen avantajlısın zaten.
Ben avantajlıyım da çatıda bekleyeyim mi bunlar?
Yelek 3 var, alırız sana. Bence çatıda bir izle. Silahın falan varsa ya da lootla. Sen bilirsin.
Var var, silahım var.
Tamam, ben geliyorum. Geldim.
Lavuğun biri de şurada ama ya.
Kiliseyi lootlamam için zaman var mı?
Var var, ben bu adamı çok vurdum.
Tamam.
Muhtemelen can basacak o.
Geldim.
Biri karşıda kanka. Ben senin işaretlediğin adamı hiç görmedim. Haberin olsun.
Oraya inmişlerdi diye ben marka attım. Yer değiştirmiş olabilir. Burada. Bence. Yo, lootlanmamış burası. Yanlış ses kastım demek. Sana basamaz onlar zaten. Bu tarafa falan geçemezler. Ben burayı lootluyorum.
Survival bonus.
30 kaskı gitti.
DMR upgrade acquired.
Loot'unu sağlamlaştır da şunları vur.
Bir dakika. Ayak sesi. Ha, senmişsin.
Survival bonus.
Sana 2x getiriyorum.
Ultimate acquired.
Kanka
Seni mi tarıyor?
63. Yo yo, 63 vurdum ben ona.
Yo. Başkalarıyla çatışıyorlar.
Başkalarıyla çatışıyorlar. Benim ultim açıldı. 2 yıldızlı M4 var. Onunla mı oynasam şeyle mi, pompalıyla mı? Ya da bununla oynayayım önce. Mermi lazım mı sana 7.62? Takviye edeyim mi?
Olur olur olur, sen bak.
Getiriyorum. Direkt yanına çıkıyorum.
Çık çık, bunlar kendi aralarında çatışıyor.
Şu camları bir kırayım da önümü göreyim. Başkası mı bu? Sen misin? Al 7.62. 2x de al.
Aynı yerde. Orada. Tam markında.
7 benden. Öbürü de 7. Öbürü bir headshot, iki body shot yedi. Öbürü de bir body shot yedi.
Tamam. Ultin neydi senin?
Pompalı.
Ha.
Personal supply has arrived.
Ne güzel bomba atmışım lan.
Vallahi on numara.
Çantam geldi. Bakıyor. Nak. Bas.
Ananı sikeyim ya.
Solda. Bu ne amına koyayım?
First blood.
Son mermi. <laughs> Mermiyi atacağım adam. Hah. Nasıl bir şeydi o? Çantam gelmiş benim.
Lootlayıp geliyorum kanka zaten.
200 kit verebilirim yani.
Kim yok. Çantaya da koymadım ben.
Her neyse acele edelim. Arka gelecek çünkü.
Sen gide dur, ben geliyorum.
Yok burada şey yok. Tekne yok. Yürüyerek geç.
Oğlum 7 yıldızlı G3 almayayım mı?
7 yıldız mitik mi?
He.
Al al. Al.
Survival bonus.
Al, hiç kullanmadım, inşallah pişman etmez.
Fast reload acquired.
Hani sen mouse hızlı basarsın sen sol tık herhalde adamı gördüğünde. Önemli olan G3'le tutturabilmek. Teker teker bastığın için de. İnşallah tutturabilirsin.
Bir tane deneme atışı yapabilir miyim?
Yani senin vurmasınlar bak, çok geride kaldın. Al gel buraya istersen. Bir kere aldın. Bir dene ya, ne olacak?
Arkandayım.
Buraya hiç tırmanma. Gerek yok.
Kanka evin oradan gidiyor. Gördüm. Bak biri de şu eve girdi.
Tamam. Alandayız zaten burada. Birinin aklarız, pushlarız.
Buraya burada mı oynayalım? Tamam.
Diyeyim de bir. Bakan yok oradan. Bir öne geç. Arkadan gelen olabilir, dikkat et. Şu VA 2000'le birini bir düşüreydim ya. Ulan bir kille geziyorum hala ortalıkta. Aa gördüm.
Adam
Hangarın orada.
Survival
Bu nereden sıktı?
evin penceresinden sıkıyor tam.
Gördüm. Headshot yedi. Headshot 8 yedi. Adam şey, Firearms Expert. O adam yavaşlatan türden. Yavaşlatan ulti var ya, ondan var.
Geliyor geliyor.
Başkası da var lan. Başkası bastı ona. O basan çok yedi benden. O da burada kulübede. Aa, arkaya geçti kırmızı eve. Adamda şey özelliği var ya, ilk headshot'tan %90 azaltma. O yüzden adam işlemedi ona. Kırmızı ahırda adam vardı. Ahırın arkasında mı? Orada mı?
Şurada da adam var. Bomba attı oraya.
Kaskı gitti onun. Oğlum adam bana piklemeden beni vuruyor.
Burayı bastılar ha. Kamuflajlı biri bastı burayı.
Evin içinde hala. Öldü bu.
Öldü öldü.
Bu basanlar vardı.
Ya
Bunda kit mit yok bu çocukta. Gel alana gidelim gel. Biz avantajlıyız gel.
geliyor geliyor. Şunu basıp geliyor. Direkt geliyor.
Bu VA 2000'imde mermi kalmamış ha, ona göre. Geri yerime yeşile geldim. Karşıda da adamlar var, çatışıyorlar. Buradalar. Alanın sınırındalar. Ama görünmüyorlar. Abi bu benim VA 2000'de mermi kalmadı. Ne bok yiyeceğim? 11 mermi kaldı son.
Ne ki?
Şey, Magnum mermi.
Ha.
Arkamdan adam sıkıyor. Alanın orada. Gördüm.
Burada geliyor.
Abi tutsana beni. Aleykümselam Şamil.
Arka inşallah bu tarafa basmaz. Ben bakacağım.
Bak kitleyim. Düşme, kitleyim, vuracağım.
Oğlum ekran gitti.
Gördüm.
Ekran gitti.
Burada.
Çok vurdum hocam, basacak büyük ihtimal.
Molotof attım. Şuna basalım ya. Flash atayım, basalım. Ama sol da vuruyor. Sol bakıyor bize. Solun canı çok az. 2 mermim kaldı son KNT için. İki kişiler bak. Ben sıkamıyorum. Son 2 mermi diye. Aa, asist diyor.
Öldü.
Tamam. O orada bir kaldı, burada iki var. Lan uzak menzil silahımın mermisi bitti, ne olacak? İçeriden M16'yı mı alsam? Aha.
Ha siktir be. Adama kanka 34 38 vurdum, düştü. Buraya geçti X. Öldü. Beni vuranlar öldü. Kanka bir teke teksin. Tutma imkanın da var. Öyle ha, eline sağlık.
Senin de.
Oğlum G3'le ne yaptım lan ben?
Oğlum öyle bir G3 kullanmak mı var anasını satayım? <laughs>
Baksana. <laughs>